Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Sultan Nargile sponsorluğunda on numara bir takım inceleyeceğiz. Diamond Shisha'nın doksan bir altmış bir modelini inceleyeceğiz arkadaşlar. Tabii bunun yanında on numarada bir yere geldik. Şu an biz Kapadokya'da Kızıl Çukur Vadisi'ndeyiz ve gün batımına yetiştik arkadaşlar. O sırada da size bu incelemeyi yapmak için burada işte bu düzeni kurduk. İnşallah verimli bir inceleme yapacağız. Şimdi en başta arkadaşlar Sultan Nargile'den biraz bahsedeyim. Sultan Nargile iki bin sekiz yılından bu yana bu nargile sektöründe iş yapan bir firma. Yani geleneksel herkeste olan takımlar yerine yurt dışında en çok tutulan markaları Türkiye'ye getirip o şekilde satan bir firma. Yani tamamen geleneksel değil de yenilikçi bir firma arkadaşlar. Yani ben Sultan Nargile'de gördüğüm çoğu takımı Türkiye'de başka bir firmada görmedim. Bunu da göz önünde bulundurun. Yani şöyle söyleyeyim. Nargile malzemesi nokta com adresinden girip oradan zaten hangi markalarla çalıştığını, hangi marka takımları yurt dışından buraya getirip distribütörlüğünü yaptığını görebilirsiniz. Ciddi diyorum size, Türkiye'de başka yerde bulamayacağınız çok fazla takım var elinde. Bunu ilk başta bilgisini vermek istedim. Şimdi arkadaşlar neden bu takım diyeceksiniz. Bu takımı ben seçmedim. Sultan Nargile'de Turan abi bize, yani biz takım incelemek istiyoruz, gönderebileceğiniz takımlarınızla tadım testi de yapacağız dedik. O da sağ olsun bize ben gönderiyorum, orta seviye bir takım yollayacağım dedi. Bu takımı yolladı ama biz orta seviye bir takım dendiğinde üç yüz dört yüz liralık bir takım hayal etmiştik. Ama cidden şu an fiyatını söyleyeceğim size, çok kaliteli ve biraz tuzlu bir takım yolladı sağ olsun. Onun sayesinde bu takımı inceleyebiliyoruz şu an. Yani Turan abi bu takımı bize yollamasaydı sadece inceleme için muhtemelen ben bu takımı alıp inceleyemezdim. Onun için Sultan Nargile'den Turan abiye de çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu takım ilk geldiğinde ben orta seviye bir takım beklediğimden dolayı hatta bir süre açmadım bile. Daha sonra açarız işte falan diye beklettim. Daha sonrasında yani üç kişiyken takımı açmaya başladık. Açtıkça şaşırdık, açtıkça şaşırdık. O çeliğin kalitesinden, işte camın kalitesine, tasarımına, ya bildiğiniz puzzle gibi. Yani kurarken bile biz kullanım kılavuzuna bakarak kurulum yaptık. Kutuda bütün parçaların yeri belli arkadaşlar. Yani o parçaları tek tek çıkartıp kurulum yapmanız gerekiyor ama yani ilk başta biz kurulum yapmadan önce o kurulum aşamalarına bakmadan takımı kuramadık. Bazı parçalarını yanlış yerlere takmaya çalıştık.
Cidden ilk başta sizi puzzle gibi biraz yoruyor ama gayet güzel bir takım, ben beğendim. Şimdi sizin önünüzde de takımı açacağım. İlk başta kutunun içeriğinde ne kadar güzel yerleştirildiğini, her parçanın yerinin olduğunu göreceksiniz. Yani şimdi kutuyu açmadan daha söylüyorum bunu ama ya şunu söyleyeyim size, lülesinden yanmazına maşasına kadar her şeyin yeri kutuda belli. Her şey çok güzel yerleştirilmiş. Her şey çok güzel paketlenmiş. Hiçbiri birbirinden zarar görmeyecek şekilde e, gayet başarılı bir şekilde kutuya yerleştirilmiş arkadaşlar. Bir kutuyu açayım. Kutuyu açarken de kutunun içini çekmeye çalışacağım. Ara görüntüler atmaya çalışacağım. İlk başta parçaları masanın üstüne çıkartayım. Sonra tekrar toplarken sizle birlikte hem anlatacağım hem toplayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi takımı açtım. Ara görüntüler verdim size. Bunun yanında tek tek parçalardan bahsetmek istiyorum. En üstten en alta doğru gidelim. En başta Diamond Shisha'nın yanında yollamış olduğu lüleden bahsedeyim size. Standart kil lüle arkadaşlar. Ama daha estetik bir kil lüle. Ben uzun süre bunu kullanmıştım. Eğer tek bir aroma kullanıyorsanız bu kil lüle işinizi uzun bir süre görebilecek bir lüle. Ama birden fazla farklı aroma kullanıyorsanız bu lüle sadece yanınızda Sizi belli bir süre çıkartabilecek bir lüle oluyor. Bu kil lülenin üstünde çok fazla durmak istemiyorum. Ee, yani illa hani bütün takımı tek kutunun içinde yollayalım diye yollanılmış bir lüle. Zaten önemli olan takım burada. Bu sadece ilk açtığınızda bütün parçalar elinize olsun diye gönderilmiş bir lüle. Ama ilk zamanlar özellikle tek aroma içiyorsanız bu sizin işinizi cidden tek başına görebilir. Bunun yanında lüleyi sere bağlamak için size gayet güzel bir conta gönderiyorlar arkadaşlar. Bu da contası, onu da göstereyim. Bir de marpuçtan bahsedeyim size. Marpucu gayet şık arkadaşlar. Üstünde Diamond Shisha'nın kendi logosu ve ismi yazıyor. Onun dışında küçük küçük işlemeleri var. Tek bu marpuçta sıkıntı çektiğim konu biraz ağır. Ama bütün malzemelerini aynı çelik malzemeden yaptıklarından dolayı takım genel olarak ağır. Ama ağır deyip geçmeyin. Bu takımın ağır olması cidden şart. Bundan da bahsedeceğim size. Bu takım ağır olmasaydı cidden bu kadar kullanışlı olmazdı. Bunu da söyleyeceğim. Yani şu an ağır dedim diye bu takım ağırmış deyip geçmeyin. Bunun artılarını göreceksiniz az sonra. Dediğim gibi ama marpuç biraz daha hafif olabilirdi diye düşünüyorum. Onun dışında ağırlığı sorun olmazsa çok güzel bir içim sunuyor. Yani ağzınıza aldığınızda e, sizi rahatsız etmiyor. Kalitesiz bir hissiyat vermiyor. Yani ben genel olarak marpuçtan memnun kaldım arkadaşlar. Bu da marpucun hortumu. İlk başta bu hortum geldiğinde çok fazla kokuyordu. Felaket derecede, yani içemiyorsunuz. Ben yaklaşık beş altı sefer deterjanla bu hortumu yıkadım. İçine işte harbiledim falan, olmadı. Ondan sonra üç dört gün beklettim bir kenarda. Kullanamayacağız herhalde dedim. üç dört gün sonra içindeki bütün o kötü tat çıktı. Ondan sonra hiçbir şekilde sıkıntı olmadan marpucu kullanabildim. Eğer alırsanız ilk başta yıkayın. Ondan sonra üç dört gün bekletin. O içindeki kötü koku tamamen çıkıyor içinden. Yani sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Alanlar yani marpuç almam gerekebilir diye düşünmesinler. üç gün sonra içindeki o kötü kokunun tamamı çıkıyor. Çok güzel bir şekilde içim veriyor size. Arkadaşlar bu da takımın yanında gelen yanmazı Diamond Shisha'nın. Bunun üstünde bile kendi logoları var. Gayet kaliteli. Bunun dışında ben çok fazla elekli yanmaz kullanmıştım. Bu onlardan kat kat cidden kaliteli. Bence burada takımda kullanmış oldukları çeliğe hemen hemen eşdeğer bir malzeme kullanıyorlar. Başka takımlarımda nargile içerken bu yanmazı kullanıyorum. Normalde elekli yanmazları ilk kullanırken çoğunda, kalitesizlerin özellikle koku gelir. İlk bir beş dakika o köz üstündeyken içemezsiniz. Felaket derecede kokar. Bunda hiçbir şekilde o kokma olayı olmadı. Cidden malzemeleri kaliteli. Yanmazından bile bu anlaşılıyor. Bu elekli yanmaz kendi göndermiş olduğu lülesine göre tam bir şekilde oturuyor. Klasik lülelerde çok rahat bir şekilde bu elekli yanmazı kullanabilirsiniz. Bunun hemen sonrasında cam tepsisine geçeyim. Cam tepside Ben ilk başta diyordum ki işte köz koyduğumda acaba zarar görür mü? O ısı hiçbir şekilde problem yaratmıyor arkadaşlar. Yaklaşık üç tane küp közle bir yirmi dakika yirmi beş dakika beklemişliği bile var. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Isıya dayanıklı bir camdan üretilmiş. Kenarlarında da yere düştüğünde hemen kırılmaması için çelikten bir şerit geçilmiş. Cam tepsiden korkmanıza hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Cam tepsi gayet sağlam ve dayanıklı. Arkadaşlar şimdi bu tepsiyi bağladığınız ara aparatı göstereyim size. Bu aparatla tepsiyi bağlayıp sere geçirebiliyorsunuz ve ekstra beni çok mutlu eden bir şey var burada. Serle bu tepsinin aparatlarını bağlamanıza, vidalamanıza ya da işte bantla sıkıştırmanıza gerek yok. Çelikler o kadar güzel kesilmiş ki birbirine geçirdiğiniz gibi sımsıkı bir şekilde birbirini tutuyor ve hiçbir şekilde hava kaçağı olmuyor. Bunu şöyle göstereyim. İki parçadan oluşuyor. Bu şekilde açıyorsunuz. Tepsiyi vidalı kısmın üstüne oturtup üst tarafı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Buraya lülemizi koyacağız. Bu alt tarafta sere bağlanacak. Ama dediğim gibi hiçbir tarafta bantlamanıza ya da böyle vidalamanıza gereken hiçbir şey yok. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. İşçiliği gayet güzel. Milimetrik hesaplarla yapılmış bir takım arkadaşlar. Az sonra takımı toplarken de göreceksiniz. Buna kendiniz de karar vereceksiniz. Şimdi bu parçaları da topladık, anlattık. Sere geçeyim arkadaşlar. Seri bu şekilde ama dehşet ağır. Cidden çok kaliteli bir çelik kullanılmış. Tencerede kullanılan çeliğin birebir aynısı. Cidden çok kaliteli, çok ağır. Yani ben şimdiye kadar gördüğüm en ağır takım ama o ağırlığın en büyük artısı da dört kişilik olması. dört ayrı marpuç taktığınızda bu takım yerinden oynamıyor arkadaşlar. Yani denge bozulması söz konusu değil. Bunu ayrıntılı tekrar anlatacağım size zaten. Serde ağır olduğunu özellikle belirtmek istedim. Bu serin bir tarafında sadece üst tarafta tepsinin bağlama aparatının geçtiği alan var. Şu şekilde arkadaşlar. Öteki tarafı da vidalı. Yani az önce de size söyledim. Hiçbir şekilde vidalamaya gerek yok. Gayet güzel bir şekilde havanın dışarıya çıkmasını engelliyor. Gayet güzel bir içim sunuyor size. Hatta biraz bastırdığınızda buraya sıkışıyor. Seri bile hafiften kaldırıyor. O kadar güzel bir şekilde hava olayını çözmüşler arkadaşlar. Şimdi serden de ser borusuna geçelim. Arkadaşlar bu ser borusu cidden önemli bir ayrıntı. Bu da ağır, tamamen çelikten yapılmış, paslanmaz çelik, sürekli suyun içinde kalacak tek parça. Arkadaşlar ser borusu çok geniş, çok ama çok geniş. İki tarafında da vidalama alanları var. Bunda cidden özenerek, düşünerek iş yapmışlar. Yani standart Türkiye'de satılan takımlar tek kişilik takımlar ve bunu ya iki kişilik marpuç ucu takıp satıyorlar ya da tutup buna iki tane marpuç giriş yeri yapıp satıyorlar arkadaşlar. İki kişilik takım oluyor. Ama bu takımda arkadaşlar her şeyi düşünmüşler. Bu öyle gelişi güzel yapılmış bir takım değil arkadaşlar.
Bu ser borusuyla alakalı da şunu söylemek istiyorum. Kutudan difüzör çıkmıyor ama iki tarafında da ser borusunun vidalama alanı bulunduğundan dolayı difüzörünüzü kendiniz alıp, yani erkek bir difüzör alıp buna göre ya da yaptırıp difüzörlü bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama şimdi dört kişilik bir takım olduğundan dolayı difüzör bu takımda sıkıntı yaratır. Şu an difüzör olmadığı için iki kişi aynı anda çektiğinde rahat bir şekilde çekim yapabiliyor. Tabii bir kişi biraz daha zorlanıyor. Güçlü çeken değil de daha az zorlayan, daha az hava çeken biraz zorlanıyor. Ama difüzör takarsanız muhtemelen ikinci kişi hiç çekemeyecek. Onun için difüzör koyulmaması düşünülmüşlüğün artısı diye düşünüyorum. Yani bir bilinçli olmayan bir tüketici buna difüzör takıp üç kişi, iki kişi aynı anda içmeye çalışabilir diye düşünüp ondan koymamış olabilirler. Dediğim gibi siz bunu düşünün. İçinde difüzör çıkmıyor arkadaşlar ama difüzör takmanızı sağlayacak alanları mevcut. Arkadaşlar şimdi bir de bu parçasını anlatayım. Ser ve ser borusunu birleştiren, aynı zamanda da serin şişeye bağlanmasını sağlayan aparatı arkadaşlar. Bu takım dört çıkışlı bir takım olduğundan dolayı dört tane hava tahliyesi ve marpuç girişi var. Şimdi önemli noktalardan bahsedeceğim ben size. Bunların her biri hem hava tahliyesi olabiliyor hem de arkadaşlar marpuç girişi olabiliyor. Az önce tepsi aparatının sere bağlandığı gibi bunlar da gayet güzel bir şekilde sıkı sıkıya birbirine oturuyor. Ne vidalı ne de bantlamanızı gerektiren bir sistem var bunda. Gayet güzel bir işçilikle çok rahat bir şekilde geçip çok rahat bir şekilde çıkıyor ve hava kaçırmıyor arkadaşlar. Marpucun ağırlığıyla oradan çıkıp düşmüyor. Bu gayet başarılı bir parça. Çok güzel düşünülmüş. Şimdi bundan ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğiz. Bu parçadan dört tane var arkadaşlar. Bu parça aynı zamanda hem marpuç girişi olabiliyor hem hava tahliyesi parçası olabiliyor. Şimdi bu hem hava tahliyesi hem de marpuç girişi nasıl oluyor diyeceksiniz. Cidden düşündüğünüzde ilk başta biraz karışık geliyor. Ama şöyle anlatayım. Arkadaşlar bu parçadan dört tane var. Evet, dördünde içinde bilye var. Eğer tek kişi içecekseniz marpucu bağlamış olduğunuz parçadaki bilyeyi çıkartıp öteki üç tanesinde bilye içinde kalırsa arkadaşlar tek bir uca marpuç bağlayıp öteki üç tane alanı da hava tahliyesi olarak kullanabiliyorsunuz. Ama birden fazla kişi içecekse bu takımdan nargileyi, hava tahliyesi olayı iptal oluyor. Aynı anda iki, üç ya da dört kişi çekebiliyor ama üflediğinizde hava tahliyesi çalışmıyor. O bilye hava giderini tamamen tıkıyor. Marpuçtan şişeye hiçbir şekilde hava girişi olmuyor arkadaşlar. Bu cidden böyle olması lazım. Ben düşünüyorum, çıkar yolu yok. Olması gereken bu. Yani şimdi diyeceksiniz iki kişiyken de ben hava tahliyesini kullanmak istiyorum diye ama emin olun işin içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Bu tek kişi içerken üç hava tahliyesi ama birden fazla kişi içerken hava tahliyesi yok bu takımda arkadaşlar. Mantığı anlatmaya çalıştım size. Umarım iyi anlat- anlatabilmişimdir. Sadece tek kişi içerken marpucu taktığınız ucun bilyesini çıkartıyorsunuz. Ötekilerde bilye kalmaya devam ediyor. Onlar hava tahliyesi oluyor. Daha fazla kişiyseniz hepsinde bilye kalmaya devam ediyor. Dördüne de ya da üçüne de ya da ikisine de marpucu bağlıyorsunuz. Hava tahliyesi çalışmıyor arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Yani bu bunu da bilmek isteyebilirsiniz. Ben bu takımı yaklaşık üç haftadır, dört haftadır kullanıyorum. Size görmüş olduğum artılarından ve eksilerinden bahsediyorum şu an. Az sonra takımı da toplayacağız zaten. Takımı topladığımızda daha ayrıntılı anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bir de şu iki parçadan bahsedeyim. Ben ilk başta kutuyu açtığımda bu iki parçanın ne olduğunu tam olarak çözemedim. Bu uçları arkadaşlar bu marpuç aparatlarının ya da hava tahliyesi aparatlarının hangisini uygun görürseniz artık bağlama yerine takıyorsunuz. Marpuçla işiniz bittiğinde marpucu arkadaşlar bu şekilde bu alana asıyorsunuz. Burada asılı kalıyor. Bu aparatlar da bu işe yarıyor. Şimdi bir de son en narin parçasından bahsedeyim arkadaşlar. Bunu özellikle en sona bıraktım. Bir de bu takımın şerbetliği var arkadaşlar. Çok şık. Yani ilk başta siz de ben gibi korkacaksınız. Biz bu parçayı kırarız diyeceksiniz. Ama bu adamlar bunda düşünmüş. Cidden boş beleş bir takım değil arkadaşlar. Şimdi bu şerbetlik misafiriniz geldiğinde tam çıkarmalık bir parça. İçinde bir çıkıntı boru var. Hava geçişini o sağlıyor. İsterseniz bunun içine farklı renkte renklendirici de katabilirsiniz. Ya da nargilenizin şerbeti akıyorsa bu şerbetliğin içine su koyduysanız o suyun rengini o da değiştirebilir. Çok güzel bir görüntü sağlıyor size. Şimdi en önemli nokta şu arkadaşlar, bu şerbetlikte. Bu şerbetliği takmadan da nargilenizi hazırlayıp içebiliyorsunuz. Bu olmazsa olmaz bir parçanız değil. Sadece misafir geldiğinde güzel bir görüntü olsun istediğinizde ya da belli tütün markalarını kullandığınızda ya da çok şerbetli bıraktığınızda e, tütününüzü bunu kullanabilirsiniz. Yani bu parça kırılırsa bu takımınız çöp olmuyor arkadaşlar. Bundan bir tane de almak zorunda kalmıyorsunuz. Bu size sadece şıklık katan ekstra bir parça. Yani isterseniz hemen bu şerbetliğe tepsiyi takıp takımınıza monte ediyorsunuz. İsterseniz şerbetlik olmadan sadece tepsinizi de takıp nargile içmeye başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben takımı bir kurayım. Takımı kurduktan sonra tekrar size edindiğim tecrübelere dayanarak birkaç bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi nargilemizi kurduk. Gayet hoş, güzel bir görünümü var. Ben dört kişi içimle alakalı yine bir kısaca bilgi vereyim. Arkadaşlar bu takım aynı anda dört kişinin içebilmesine olanak sağlayan bir takım. dört tane marpuç takıp dört kişi aynı anda bu takımı içebilir. Ama şunu hayal etmeyin. Biz aynı anda dört kişi bu takımdan duman çekeceğiz diye düşünmeyin. Aynı anda birden fazla kişi çekerken zorluyor. Yani bu gayet normal. Bu serin ve serin borusunun nereden baksanız bunun iki katı kalınlığında olması lazımdı. Yani bu e, çok fazla mümkün değil. İkinci kişiyi biraz zorluyor. Ama bir biri çekip bir biri bir öteki çekmesi çok rahat. Yani tutup da tek bir nargileyi üç dört kişi dönüp sürekli marpucun yönünün değişmesindense bu takım cidden çok mantıklı. Ama şunu da düşünün. Yani bu takımdan başka bir takım alıp dört kişi içmeniz bundan daha kolay olamaz. Ya da iki kişi aynı anda çekmeniz bundan daha kolay olamaz. Yani ser borusu ve seri cidden çok geniş bir takım. Arkadaşlar bir de şundan bahsedeyim. Bu takımda difüzör yok dedim. Ama difüzör olmasa da bu takımda güzel bir düşünülmüşlük var. Şişenin tasarımında küçük oynamalarla difüzör görevi aslında görmüşler. Tamam, sesi kesmiyor, sesi azaltmıyor ama dumanın daha fazla yıkanmasını sağlıyor. Onu da size göstereyim ben. Şimdi şu bölümde arkadaşlar iki tane merdiven gibi işleme var.
Tam su seviyesi şu işlemenin olduğu yere geliyor. Yani siz nargileyi çekmeye başladığınızda o merdivenlere hava ve dalga çarpıp dumanın daha fazla yıkanmasını sağlıyor. Bu küçük bir ayrıntı ama benim gayet hoşuma giden bir özelliği. Arkadaşlar bir de şundan bahsedeyim. Ben hayatımda bu takım kadar soğuk kalan bir takım görmedim. Çelik çok ağır, çok fazla çelik kullanılmış. Çok kaliteli bir çelik kullanılmış cidden. Ondan dolayı bu takım hiçbir şekilde ısınmıyor. Yani ben bu takımı iki saat bile kullanayım, hiçbir şekilde ısınmayacağına, size gayet serin bir hava vereceğine kefilim arkadaşlar. Bunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Biz takımın içiminden hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadık. Yani ben misafirlerim her geldiğinde nargilemi bu takımla hazırladım. E, gayet rahat bir şekilde ikinci bir nargileye gerek kalmadan bu takımla hepsini ağırladım. Hep memnun kaldık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. E, bunun yanında şundan da bahsedeyim. Serin şişeye bağlandığı kısım vidalı değil arkadaşlar. Çentikli. Sadece şöyle çentikleri geçirdikten sonra sağa doğru hafiften çeviriyorsunuz ve çok sağlam bir şekilde şişeyle seri birbirine bağlıyor. Bunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Yani düşmesidir, onun daha sonra deforme olması gibi bir durum söz konusu değil. Çok güzel bir işçilik var. Yani hepsi milimetrik bir şekilde yerine oturuyor ve size problem yaşatmıyor arkadaşlar. Bunun en büyük örneği zaten size söylediğim gibi bu marpuçların buraya girdiği alan. Normalde diğer takımlarda marpucu bağlarken bant çekersiniz. Bant çektikten sonra bunu sıkıştırarak bağlamaya çalışırsınız. Ama bunda ona gerek yok arkadaşlar. Oraya sadece koymanız yeterli. O çeliğin ağırlığından ve marpucun da ağırlığından oraya iyice sıkışıyor ve cidden milimetrik bir tasarım olduğundan dolayı hiçbir şekilde hava kaçağı yapmıyor. Bundan çok başarılı bir takım arkadaşlar. Yani siz bu takımı alır da sipariş ederseniz eve geldiğinizde oha böyle miymiş, bu kadar kaliteli miymiş, bu çelik cidden iyiymiş falan diye şoklara gireceksiniz. O kadar size garanti veriyorum. Arkadaşlar bu takım kaç para diye soracaksınız. Bu takım nargile malzemesi nokta com adresinde sekiz yüz otuz lira. Zaten Türkiye'de bu sayfanın dışında, yani Sultan Nargile'nin dışında bu takımı emin olun bulamayacaksınız. Ben yurt dışı sayfalarında bile çok zor buldum. Onun için e, bu takımı merak ediyorsanız Sultan Nargile'nin nargile malzemesi nokta com adresine girerek daha ayrıntılı bilgilere de ulaşabilirsiniz. Ben takımı genel olarak çok beğendim arkadaşlar. Yani birden fazla kişiyle nargile içecekseniz çok mantıklı. Yani sürekli marpuç döndürmenize gerek kalmıyor. Ama şunu da unutmayın. En başta da söyledim size. Aynı anda iki ya da üç kişi takımı çekerken öteki, yani en güçlü çeken öteki çekenleri zorluyor biraz. Ee, onların çekmesi biraz zor oluyor. Bunu biraz göz önünde bulundurun. Yani normal bir şekilde tek kişinin çektiği gibi üç kişi aynı anda çekemiyor. Ağırlık ve birden fazla kişi içerken hafif zorlama dışında bir sıkıntı görmedim. Ama ağırlık eksi değil. Tekrar özetle bunu geçmek istiyorum.
Bu takım ağır olmasaydı dört tane aynı anda marpucu bağladığınızda bu takım ayakta kalamazdı arkadaşlar. Başkaları da sizinle birlikte bu nargileyi içerken küçük bir çekiştirmede bu takım yere düşerdi. Bundan dolayı bu takımın ağır olması çok mantıklı ve gerekli. Yani bu takım ağır olmasaydı emin, emin olun dört kişi içerken niye biraz daha ağır yapmamışlar, neden dengeyi düzgün sağlamamışlar diye yakınırdık. Ama emin olun ağır diye yakınmak devrilmesinden daha iyidir. Ben bu konuda ağır olmasını eksi görmüyorum. Yani siz bu takımı alırsanız bu takım çok ağırmış neden bahsetmedin demeyin diye. Türkiye'de ben cidden birden fazla çıkışlı takımlarda bunun kadar rahat içimi olabilecek bir takım olduğunu düşünmüyorum. Zaten Türkiye'de çok fazla böyle kaliteli çok çıkışlı takım getirilmiyor. Sadece göstermelik olarak dört tane çıkış verip aynı ser genişliğinde, aynı ser borusu kalınlığında yine aynı çaplarda takımlar getiriliyor ve bunlar satılıyor insanlara. Emin olun bu cidden düşünülmüş, üstünde çalışılmış bir takım. Arkadaşlar bunların dışında benim söylemek istediğim başka bir şey yok. Fiyat olarak da size bahsettim zaten. sekiz yüz otuz lira. Şimdi sekiz yüz otuz lira bu çeliğe, bu kaliteye, bu düşünülmüşlüğe, bu ayrıntıya önem verilmişliğe ve dolar kuruna göre bence fazla değil arkadaşlar. Yani şu an bu kadar üstüne düşülmemiş takımlar bile dört yüz beş yüz lirayken bu takım cidden sekiz yüz lirayı şu anki kura göre, şu anki Türkiye'nin ortamına göre hak ediyor arkadaşlar. Yani kullanımının yanında süs olarak bile kullanabileceğiniz bir takım. Cidden çok şık bir takım arkadaşlar. Bunların dışında söylemek istediğim başka bir şey yok. Yani umarım anlatmak istediklerimi düzgün bir şekilde anlatabilmişimdir. Eksiksiz bir şekilde size her şeyi verebilmişimdir arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince tecrübelerime dayanarak size her şeyi anlatmaya çalıştım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bu takımı bize yolladığı için Sultan Nargile'ye de tekrar teşekkür ederim. Sağ olsun, onun sayesinde böyle kaliteli bir takım inceleme fırsatı bulduk. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve Nargile Gurmesi Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Nargile derken iki tane E var arkadaşlar. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Her şey için çok sağ olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.